CHP Genel Başkanı Özgür Özel günlerdir devam eden cellat tartışmasında kendisine tepki gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan'a "Türkiye'yi kurtaran, demokrasiyi kuran, demokrasiyi getiren tek parti vardı. Biz oradaydık, dedeler oradaydı. Sonra tarihten bir husumet alanı bulup orayı kaşıyacak. CHP yaptı. Senin deden neredeydi" karşılığını vermişti. Özel'in "Senin deden neredeydi" sözlerine ilk kez yanıt veren Cumhurbaşkanı Erdoğan oldukça sert ifadeler kullandı. İnsanlık İçin Güçlü Türkiye programında konuşan Erdoğan şu ifadeleri kullandı.
Beyefendiler sabıkalı geçmişleriyle hesaplaşmak yerine işi dedeye, ataya götürseler de biz doğruları konuşmaktan çekinmeyeceğiz. Yeri gelmişken söylemeden geçemeyeceğim. CHP Genel Başkanı her köşeye sıkıştığında hep şunu yapıyor. Ya topu taca atıyor, ya saldırganlaşıyor, ya saçmalıyor. Yine aynısını yapmış. Haddini de aşarak Sarıkamış'ta şehit düşen rahmetli dedemin bir asır önce nerede olduğunu sormuş. Gençlik kollarımızda bu siyaset acemisine hak ettiği cevabı vermiş. İstanbul halkının kaynaklarını yağmalayan suç örgütüne posta güvercinliği yapmayı marifet zanneden bu şahıs için daha fazla nefes harcamayı israf görüyor. Allah'tan kendisine akıl ve izan vermesini niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, tek parti zihniyetinin yanlış uygulamaları bir tarafa bırakılıp milletimizin tarihine, kültürüne ve inanç değerlerine bakıldığında beyannamede kayıtlı hakların bize hiç de yabancı olmadığı görülecektir.